Evet arkadaşlar, bugün sizlerle açık hava basıncı deneyi yapacağız. Gördüğünüz gibi malzemeniz bir kap su, bir kavanoz, çakmak, bir parça kağıt ve kolonya arkadaşlar. Şimdi kolonyayı hafif böyle azıcık koyuyoruz bunun içine. Sonra iyice çalkalıyoruz. Böyle uzun bir süre ki iyice etrafına karışsın, her tarafına gelsin arkadaşlar. Böyle karıştırdık. Şimdi hazır. Kağıt parçamızı yakacağız ve onun içine atacağız. Sonra buraya koyacağız. Gördüğünüz gibi yaktım. Gördüğünüz gibi su alıyor arkadaşlar. Bayağı bir su aldı. Neredeyse yarısı falan arkadaşlar. Bunun sebebi arkadaşlar bunun içinde bir hava vardı. Belirli bir hava. Sonra biz kolonya koyunca kolonya içerideki bütün havayı aldı. Ateş de gelince falan bütün hava gitti. Sonra buraya gelince burada hava olmayınca sular hava olmayan yere çıkmak istedi arkadaşlar. Boş yere girmek istedi böyle şeyler gibi arkadaşlar. İşte böyle oluyor deneyimiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.